Ata 2008 doğumlu, 18 aylıkken biyonik kulak ameliyatı yapıldı. İşitme kaybı tanısı konmuştu. Biyonik kulak ameliyatla yerleştirilen bir cihaz. 7 yaşında da ikinci biyonik kulak ameliyatını gerçekleştirdik. Şu anda çift biyonik kulakla duyuyor. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın sayesinde artık 2016'dan beri bütün çocuklarımız çift kulak duymaya başladılar. Ata şu anda 7. sınıfa gidiyor ve 3 yıldır keman çalıyor. Türkiye'de ilk keman çalan biyonik kulaklı bir çocuk.
Kendim yaptım.
Sen kendin mi yaptın? İnanmıyorum. Ver bakalım. Aa, dur, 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 dur. Atadan sevgilerle. Oo, bakayım bakalım ne varmış içinde.
İşitme kaybı bir engel değil. Erken tanı, erken tedavi ve eğitimle birlikte Ata gibi çocuklar yetişiyorlar. Hiçbir fark kalmıyor diğer çocuklardan. O yüzden pes etmeyin.